Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz tabaktan ne çıkarsa oynayacağız.
Şimdi biz tabaktan ne çıkarsa oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Nasıl bir oyunu anlat bakalım.
Böyle göstereyim.
Evet. Böyle kapatacağız. Hı hı. Baba da içine bir şeyler koyacak. Acaba kime ne çıkacak, değil mi? Hazırsak başlıyoruz.
Başlıyoruz.
O zaman önce gözlerimizi kapatmamız gerekiyor. Çünkü şimdi tabaklarımız içi boş. Hazırsan gözlerimizi kapatıyoruz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Kapattık. Şimdi bakalım baba tabaklarımızın içine ne koyacak? Çok merak ediyorum. Oldu. Önce kim açsın? Bir, iki, üç. Ya bana ilk başta biber çıktı ya. Ben şimdi bunu ısırmak zorunda mıyım? Evet, ısırıyorum. Hmm, acı değilmiş. Hmm. Hmm, acıymış birazcık galiba. Yandım. <laughs> Şimdi diğerine geçiyoruz. Kapat. Kapat gözlerini. Gel, dönüyorum. Sen de dön. Bakmak yok. Güzel. İnşallah bana... Oldu. Ne çıkacak? Oley! Biber sana çıktı. Bana ne çıktı? Bakıyorum. Aa, bana da kek çıktı. Yaşasın. Onu ısırmak zorundasın. Isır. Isır. Ya çok güzel. Elif'in ağzı yandı. Hmm, bana da çok güzel kek çıktı. Hmm. Hmm. <laughs> Ben yiyeceğim. <laughs> Hmm. Hmm, çok da güzelmiş. <laughs> Sen bana az önce vermemiştin. Ben de sana vermeyeceğim. Al sen biberini ısır. <laughs> Sen biber ısır. Hmm, çok güzel. Yakaladı ya. <laughs> Benim kekimi yakaladı. Hmm, çok güzelmiş. Bir tane daha yiyeyim. Hmm. Hmm. Ne bu? Ne benim? Ya Elif benim kekime saldırıyor. Her yerin kek oldu. <laughs> O benim kekimdi. Neden sen yedin? Benim kekimi yedi. Bakalım şimdi sırada ne var mı? Çok merak ediyorum. Kapat gözleri. Kapat kapat kapat. Evet oldu. Çok merak ediyorum. Ya sana biskolata çıktı. Bana da mı çıktı?
Çok güzel çıktı. Acı biberin üstüne çok güzel oldu. Şimdi tekrar kapatıyoruz.
Bir dakika.
Ne? Sen benimkini de mi yiyeceksin?
Anneciğim.
Tamam, o zaman kapatıyoruz. Acaba ne çıkacak şimdi? Gözlerimizi kapatıyoruz. Gel gel gel. Dön. Bakmak yok. Çünkü sürpriz yapacak baba bize, tamam mı? Acaba oldu. Evet, tabaklarımız gelmiş. Aa, sana yine aynısı çıktı. Ya, bana yine biber çıkmış ama. Ben bu biberden kurtulamayacak mıyım? Sen ye benim yerime. Benim çikolatamı da yedin zaten. <laughs> Bunu ye, onu yeme. Bir tane.
O sana çıktı. Ye ye.
Bir tane ısır. Isırıyorum. Aa, ağzım yandı. Çok acımış. Bana neden acı biber verdin? Onu da ben yiyeyim mi? <laughs> Tamam, onu koy artık. Tamam. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Bakalım bir dahakine ne çıkacak? Kapat. <laughs> Acaba ne çıkacak? Oldu. Acaba ne çıkacak? Sence ne çıkacak içinden? Acı biber. <laughs> Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Aa, sana salatalık çıktı.
Domates.
Ye ye. Bana da Coco Pops çıktı. Hmm. Güzel mi? O zaman bir tane sana Coco Pops. Aç. <laughs> Ya bir tane ye, bir tane. Bir tane. Bir tane. Ben yerim o zaman. Tamam, bırak. Acaba sırada ne çıkacak? Hmm. Saklan. Hazır. Hazır mısın? <gasps> Ya sana da biber çıktı, bana da domates çıktı. Ondan bir tane ısırmak zorundasın. Isır ısır. Az önce ben yemiştim. <laughs> Ye bakalım. <laughs> Neden çıkardın? <laughs> Sen çok oyun bozan bir çocuksun. Ben de güzelce domatesimi yiyeyim. Hmm. <laughs> Çok güzelmiş. O benim tabağımdan çıkmıştı ama. Aa. <laughs> Bekle. Hemen silelim. Hemen silelim. Benim domatesimi alırsam böyle olur işte. <laughs> Al sen biberini ye. Al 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 al. Al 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 biberini ısır. <laughs> Tamam. Kapat.
Aldım. <laughs> Açıyorum, açıyorum, açıyorum. <gasps> İşte bana çikolata çıktı sonunda. Sana da bonibon çıktı. Hmm, en sevdiğim çikolata. Yaşasın.
Yaşasın.
Elif sevinirken ben onun bonibonundan çalayım. Yedim. Yam, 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 yam. Oo, he... Bakar mısınız? Hepsini ısırdı ya. Hiç kalmadı bana. Hiç bana bırakmadı. Yeter bu kadar bonibonla çikolata. Dön arkana.
Tamam.
Bakma sakın. Oldu galiba. İnşallah bir sefer bana güzel bir şey çıkar. Ha, bana fıstık. Sana da soslu fıstık. Hmm.
Yum yum yum.
Yum yum yum. Bu sefer çok güzelmiş. Hmm. Şimdi tekrar saklanıyoruz. Çok yavaş. Tamam mı? Heyecanlanarak. Tamam. Şimdi bakıyoruz ne çıkacak. Yavaşça kaldırıyoruz. <gasps> Elif'inkinden en sevdiğim kaju çıktı. Fındık çıktı. Bir de fıstık çıktı. Elif hemen yedi. <gasps> En güzeli de bana kalmış. Çikolata. Hepsini ben yiyeceğim. Sen de fıstıklarını ye. <laughs> Tamam mı? Ya yine benim çikolatamı yedi ve bana hiç kalmadı. Bundan. Hmm. Çok güzelmiş.
No no.
Evet. Bütün sürprizlerimiz bitti.
Ne bitti?
Tamam, biz bir daha oynarız.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.